Saruhanoğulları Beyliği. Batı Anadolu uç kesiminde bin iki yüz doksanlı yıllardan itibaren faaliyet gösteren Saruhan Bey tarafından Manisa merkezli olarak kurulmuş olup kurucusunun adıyla anılır. Beyliğin hakim olduğu topraklar Gediz Vadisi'ni ve ovasını içine alır. Beyliğin doğu sınırları kuzeyden güneye doğru Demirci, Borlu, Ilıca, Adala ve Kemaliye'den itibaren batıya doğru bugünkü Akhisar, Turgutlu, Manisa, Kemalpaşa, Menemen ve Ege Denizi sahillerine, İzmir Körfezi'nin batı kıyılarından Foçalara kadar uzanır. Kuzeyde Karesioğulları, doğuda Germiyan Beyliği ve güneyde Aydınoğulları ile komşu olan beylik, Batı Anadolu'daki Karesi, Aydın ve Menteşe gibi denizci Türkmen beylikleri arasında yer alır ve dönemin Bizans ve Latin kaynaklarında daha çok Ege Denizi, adalar ve Trakya'daki akınları ile yaptıkları anlaşmalar dolayısıyla zikredilir. Çağdaşı kaynaklarda ve kitabelerde Saruhan Bey'in ismi açıkça belirtilmekle beraber menşei konusunda herhangi bir bilgi bulunmaz. on altıncı yüzyıla ait vakıf tahrir kayıtlarında babasının adı Alp, Ağa, Alpagı, Alpagu şeklinde gösterilir. İbni Bibi'nin El Evamirül Alayye adlı eserini tercüme eden Yazıcıoğlu Ali ve onu takip eden Osmanlı kaynakları Saruhan Bey'i Anadolu Selçuklu Sultanı ikinci Mesud'un nökerlerinden ve Selçuklu uç emirlerinden biri diye tanımlar. Şikari'nin tarihinde ise Moğol ve Selçuklu hükümdarlarının kapıcıbaşısı olduğu, elçilikle geldiği Karamanoğlu Mehmet Bey'in yanında kaldığı rivayeti yer alır. Modern tarihçilerin bir bölümü bu bilgileri esas alırken bazıları Saruhan Bey'in Türkmen beylikleri arasında başlangıçta en güçlü beylik olan Germiyanoğullarına bağlı bir emir olduğunu, bazıları ise İbn Bibi'nin bir kaydından hareketle Celaleddin Harizmşah'ın Selçuklu Sultanı birinci Alaeddin Keykubad'a yenilmesinin ardından bin iki yüz otuz yılı dolayında Selçuklu Sultanı'nın hizmetine giren Harizm emirleri arasında yer alan Saruhan adlı beyle irtibat kurulabileceğini ileri sürer. Bir başka araştırmada ise Manisa bölgesindeki yer adlarından ve bazı maddi işaretlerden yola çıkılarak Saruhan'ın Kıpçak kökenli olma ihtimali üzerinde durulur. Bölgede Kıpçak boylarına ait adların Harizm emirleriyle gelenler yanında Bizanslıların bin iki yüz ellilerde Trakya'dan getirtip Menderes Vadisi'ne yerleştirdikleri sayıları on bini bulan Kuman Kıpçaklarla ilgili olması akla yakın görünür. Ancak Saruhan Bey'i bunlara bağlama konusunda sağlam bir delil yoktur. Bu bakımdan Saruhan Bey'in Selçuklu uç bölgesinde yerleşmiş emirlerden biri olması dışındaki görüşler şimdilik kesinlik kazanmamıştır. Saruhan Bey Manisa'yı almadan önce bin üç yüzlerin başında bu bölgedeki bazı yerleri ele geçirmiş ve Batı Anadolu kesiminde önemli bir askeri merkez konumundaki Manisa'yı abluka altına almış olmalıdır. bin üç yüz ikide Manisa'ya gelen, İmparatorun oğlu Mikail'in ordusunu kıstırıp kuşatan Türk kuvvetlerinin Saruhan Bey'e ait olduğu düşünülebilir. Saruhan Bey, bin üç yüz üç sonlarında Bizanslılar tarafından Batı Anadolu'ya sevk edilen Katalan Birliği ile de mücadele etti. bin üç yüz dörtte Katalanların çekilmesinin ardından abluka siyasetine hız verip bölgenin pek çok yerine hakim oldu.
Ancak güçlü bir istihkam konumundaki Manisa'yı bin üç yüz ondan sonra ele geçirebildi. Buranın kesin alınış tarihi ve nasıl fethedildiği hususunda halk rivayetleri dışında bilgi yoktur. Manisa'nın fetih tarihinin bin üç yüz on üç olarak gösterilmesi de doğrudan çağdaş bir kaynağa dayanmamaktadır. Manisa'nın beyliğin merkezi haline gelişinin ardından Saruhan Bey giderek güçlendi ve bağımsız olma yolunda önemli bir adım atmış oldu. Özellikle denize yönelik akınlarda komşusu Aydınoğulları ile ittifak içinde hareket etmeye başladı. Bu ittifaka zaman zaman Menteşe beyleri de katıldı. Bu sırada Bizans'ın içinde bulunduğu karışıklıklar ve taht kavgaları, aralarında Saruhanoğulları'nın da yer aldığı sahil Türkmen beylikleri ile Osmanlıların dahil olduğu kuzeydeki Türkmen beyleri arasında rekabete yol açtı. Bu arada Saruhan Bey, beyliğinin demirci taraflarını kardeşi Çuga Bey'e, Nif'i ise diğer kardeşi Ali Bey'e vermişti. Osmanoğlu Orhan Bey'in Bizans'a karşı faaliyetleri dolayısıyla İmparator üçüncü Andronikos, Saruhan Bey ile ittifak yaptı. bin üç yüz yirmi dokuzda Sakız olayları sırasında gerçekleştiği anlaşılan ittifaka Aydınoğulları da katıldı. Fakat bu ittifak, az sonra bu iki beyliğin Bizans'a ait yerlere yönelik akınlarını durdurmaya yetmedi. Aydınoğlu Umur Bey, Saruhanlı birliklerinin de bulunduğu kuvvetleriyle Gelibolu üzerine sefere çıktı. Müttefikler Eğriboz ve Semadire'yi yağmaladı. Üç yıl sonra Saruhan Bey'in oğlu Süleyman, idaresindeki gemilerle Umur Bey'in yanında Mora seferine çıktı. Bu mücadeleler sırasında Foça'daki Ceneviz kolonisi Saruhan Bey'in haraç güzarı oldu. Kaynaklar, Saruhan Bey'in bin üç yüz otuz dörtten bin üç yüz kırk altı yılı civarında vefatına kadar Umur Bey, Bizanslılar, daha arkada ise dolaylı olarak Karaman, Germiyan ve Osmanlılarla olan münasebetlerinin yoğunlaştığına işaret eder. İmparatorluk mücadelesine girişen Kantakuzenos'a, oğlu Süleyman Bey idaresindeki kuvvetlerle yardımda bulunan Saruhan Bey, sefer sırasında oğlunun hummaya tutularak ölümü üzerine ittifaktan ayrıldı. Kantakuzenos'un rakibi, İmparatoriçe Anne bu durumdan yararlanıp, Saruhan Bey'i kendi yanına çekmek için ona elçi yolladı. Fakat heyet Manisa'ya ulaştığında Saruhan Bey vefat etmiş bulunuyordu. Onun kırk yılı aşkın hakimiyeti sırasında Saruhan Beyliği uçta yerini tam anlamıyla sağlamlaştırıp, bölgede önemli bir güç odağı haline geldi ve zengin bir beylik olarak yerini aldı. Nitekim Cenevizli Balaban ve Sivrihisarlı Haydar'dan derlediği bilgileri kullanan çağdaş kaynaklardan İbni Fazlullah el-Ömer'i, Saruhan Bey'den övgüyle söz ederek bu memlekete bağlı on beş şehir, yirmi kale, on bin atlı asker olduğunu, denizde sürekli gaza yapan askerlerinin bulunduğunu, Saruhan Bey'in Nif'te oturan kardeşi Ali Bey'in de sekiz şehre, otuz kaleye, sekiz bin atlıya sahip olduğunu yazar.
Öte yandan on altı Mayıs bin üç yüz otuz üç yılı, Ramazan Bayramı'nın ilk günü Manisa'ya gelen Seyyah İbni Battuta, onu bundan iki üç ay önce vefat eden oğlunun türbesinde hanımıyla birlikte dua ederken bulmuş ve onunla görüşmüştü. Saruhan Bey'in bu sırada ölen oğlunun kimliği meçhuldür. Kaynaklardaki bilgilere göre adları bilinen oğulları Süleyman, İlyas, Orhan, Devlethan ve Timur'dur. Kendisi hayattayken Timur ile Süleyman vefat etmiş, yerine oğlu İlyas geçmiştir.